Selamlar Y K S Tayfa, denklem çözme konu anlatım kısmıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce beğenerek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni motive ediyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başlayalım. Denklem nedir? İçerisinde en az bir tane değişken bulunan iki ifadenin birbirine eşitliğine denklem deriz gençler. Burada mesela bir denklem var. Birbirine eşitlenmiş. Denklem birbirine eşitlenmiş. Birbirine eşitlenmiş arkadaşlar. Kısaca biz buna denklem diyoruz sevgili gençler. Devam edelim. Denkleminde değişkenimiz nedir gençler? Değişkenimiz görüldüğü üzere x. Peki buradaki değişkenimiz nedir bu denklemde arkadaşlar? Görüldüğü üzere t'dir. Denklemin derecesi birdir. Neden bir oluyor arkadaşlar? iki çarpı x. X aynı zamanda x üzeri bir mi demek? Denklemin derecesi bir mi olmuş oluyor? Bu da denklemin derecesi ne? T'nin karesi, yani ikinci dereceden olmuş oluyor. Bu da derecesi iki olmuş oluyor. Devam edelim. Önemli notlar kısmımız var gençler. Bunlar nedir? Bunlar bir denklem midir? Bunlar bir denklem değildir. Eğer ki bu eşittir sıfır olsaydı bir denklem olurdu. Bu haliyle arkadaşlar, sade haliyle bunlar cebirsel ifadedir. Denklem belirtmez. İkinci kısımdayız. Denklemin kök veya kökleri bulunduktan sonra denklemin ilk halinde yerine koyularak sağlaması yapılır. Denklemi sağlamayan sayılar çözüm kümesine alınmaz. Çözüm kümesini bulunuz demiş. Hemen bir içler dışlar yapalım. dokuz x artı on sekiz eşittir eksi sekiz x eksi on altı mı yaptı? Karşıya attım. Artı sekiz x oldu. Ne oldu? on yedi x oldu. Karşıya attım arkadaşlar. Eksi on sekiz x olarak gitti. Ne oldu? Eksi otuz dört oldu. E arkadaşlar on yediye böldüğümüzde x'i buradan eksi iki bulmuş olduk. Yerine koyduğumuzda arkadaşlar eksi iki ne oldu? Paydayı sıfır yaptı. Paydayı sıfır yaptı. Yani tanımsız oldu arkadaşlar. Tanımsız oldu. Biz çözüm kümesine ne diyeceğiz? Çözüm kümesi iki demeyeceğiz arkadaşlar. Çözüm kümesi boş küme olmuş oldu. Devam edelim. Üçüncü kısımda da diyor ki denklemin, denklemin olacaktı arkadaşlar. Kök veya kökleri istenilen sayı kümesinin bir elemanı değilse denklemin çözüm kümesinin elemanı olamaz arkadaşlar. Tam sayılar ve gerçek sayılar kümesini bulunuz diyor. Hadi bulalım. Yine bir içler dışlar yapacağız. Yapalım. üç ile dördü çarptık. Ne oldu? Buradan on iki x geldi. dört ile de sekizi çarptık. Eksi sekizi. Eksi otuz iki geldi. Eşittir. dört ile de beşi çarptım. yirmi x yaptı. bir ile de beşi çarptım. Artı beş yaptı. Bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Ne oldu? Eksi beş olarak gitti. Eksi otuz yedi oldu. Karşıya geçti. Ne oldu? sekiz x oldu. yirmi x'ten on iki x çıktı. sekiz x kaldı. E bölelim. Eksi otuz yedi bölü sekiz Eksi otuz yedi bölü sekiz bizim neyimiz oldu? X'imiz oldu. Arkadaşlar yerine koyduğumuzda sağlayacaktır. Bunun çözüm kümesi tam sayılar çözüm kümesinde nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Eğer tam sayılar kümesini bulun deseydi boş kümeydi. E gerçek sayılar çözüm kümesini sorarsa arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Eksi otuz yedi bölü sekiz diyeceğiz. Bu da önemli arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesinde var. Tam sayılar kümesinde yok. Ve bildiğimiz gibi arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizlik belirtir arkadaşlar. Yani belirsiz olduğunu biliyoruz. Payda sıfır olduğunda da tanımsız oluyordu. Devam edelim. Son kısımdayız. Önemli notlarımız var yine. Arkadaşlar böyle bir denklemimiz olduğunda A sıfırdan farklı ise çözüm kümesi eksi B bölü A olmuş oluyor. Bu da nereden geliyor arkadaşlar? A X artı B eşittir sıfırsa B'yi karşıya attığımızda ne oluyor? İşaret değiştiriyor. Eksi B oluyor. A'ya böldüm. A'ya böldüm. X de buradan ne geliyor gençler? Eksi B bölü A gelmiş oluyor arkadaşlar. Hadi karşıya atalım. Ne olur? beş x eşittir eksi on. E beşe böldüğümüzde arkadaşlar x de buradan eksi iki olmuş oluyor. Yine buradan da ne olur? X ne olur arkadaşlar? Artı yedi bölü üç olmuş oldu. Biz burada B'ye sıfır dedik mi? B'ye sıfır demedik. Yani beş x eşittir sıfır da diyebilirdik. X buradan da yine sıfır çıkardı arkadaşlar. Çözüm kümesi de ne olmuş olur? sıfır diyebiliriz. Yani çözüm kümesi sıfır başka bir şey. Çözüm kümesi boş küme bambaşka bir şey. Bunu unutmayın gençler. Geldik ikinci kısma. A ile B sıfıra eşit ise arkadaşlar ne olur? Çözüm kümemiz reel olur. Yani biz x'e ne değer verirsek, on da versek, yüz de versek, bin de versek arkadaşlar bu denklemi sağlıyor değil mi? Hadi bunu bir örnekle yapalım. İçeriye atalım arkadaşlar. üç çarpı dörtten on iki x, üç çarpı eksi birden eksi üç artı yirmi üç eşittir dört kere üç on iki x artı dört çarpı beşten de yirmi yapmış oldu. Arkadaşlar e burası da yirmi yaptı. Yani on iki x artı yirmi eşittir on iki x artı yirmi. Yani x değerini ne verirsek verelim arkadaşlar bunun çözüm kümesi ne olacaktır? Ne olacaktır? Reel olacaktır arkadaşlar. Yani bir de sağlar, on da sağlar, yüz de sağlar. Sağlar arkadaşlar. Geldik üçüncü ve son kısmımıza. Bu sefer de diyor ki A sıfır B sıfırdan farklı ise arkadaşlar. A sıfır olursa ne olur? Neydi bizim? A X artı B eşittir sıfır denklemimizde. Neydi arkadaşlar?
A sıfırsa e zaten bir şeyi sıfırla çarpmak demek buraya gitmesi demek. E B de sıfırdan farklı bir değerse bir, iki, üç arkadaşlar bir sıfıra ya da iki sıfıra eşit olur mu? E arkadaşlar bu da nedir? Boş kümedir. Çözüm kümesi yok. Hadi bunu da bir örnekle yapalım. altı x eksi bir, iki ile de üçü çarptık. altı x, iki ile de eksi sekizi çarptık. Eksi on altı eşittir. üç ile de dördü çarptık. on iki x, üç ile de dokuzu çarptık. Ne yaptı? yirmi yedi yaptı. Şu altı, şu altı daha ne yapar? on iki x yapar. on altı bir daha eksi on yedi yapmış oldu. E on iki x artı yirmi yediden şunlar gitti. E eksi on yedi yirmi yediye eşit olur mu gençler? Sağlar mı? Sağlamaz. Yani bunun çözüm kümesi nedir? Boş kümedir sevgili gençler. Konu anlatımımızın sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Beni motive ediyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.